Bu videomuzda hırdavat yirmi nokta com web sitemizden satışını yaptığımız Black Decker'ın B E G yüz on model yedi yüz elli wattlık avuç taşlama makinesinden biraz daha detaylı bilgi vereceğim. Cihazımızın kutusu üzerinde belirtildiği gibi yüz on beş milimetrelik diskleri kullanabiliyor. on iki bin R P M'lik bir cihaz. Yumuşak başlangıç özelliği var. Cihazımızın kutusundaki tasarımı bu şekilde. Cihazımızın ben kutusunu açtım. İçerisinden cihazımız gelmekte. Güzel şık tasarım olan bir cihaz. Black Decker zaten bir dünya markası. İçerisinden kutunun güvenlik muhafazası çıkmakta. Yan tutamacı çıkmakta. Taşlamaları sıkıştırmanız için anahtarı çıkmakta. Ayrıca bir tane uluslararası kullanım kılavuzu ve Türkçe kullanım kılavuzu var. black decker nokta com nokta t r web sitesi üzerinden yetkili servisleri öğrenebiliyorsunuz. Bunun yanında da geliyor. Listesi var. Bunun içerisinde. Burada. Hemen hemen Türkiye'nin her yerinde servisi mevcut. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle yapayım. Kutunun içinden gelen parçalar bu kadar. Bu şekilde taşlama makineni alıp hem ahşapta hem metalde güvenle kullanabilirsiniz. Zımparalamak için, metal kesmek için veya ahşap kesmek için diskleri takıp avuç taşlama makinesiyle işlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Gayet kullanışlı ve fiyat performans cihazıdır. Hırdavat yirmi nokta com web sitemizden güvenle sipariş edebilirsiniz.